Az kaldı, bitiyor.
Sağ ol.
Ya öyle işte. Mehmet çok sıkkındı. Hiç keyfi yoktu. Çok bunalmış askerlikten. Zaman geçmiyor bir türlü diyor.
Suzi. Çıkar bakayım ağzındaki baklayı.
Yo. Aa, bu çocuk kim? Çok yakışıklı.
Suzi. Kıvırma güzelim. Ben Suzi'mi bilirim. Sen Mehmet'le ilgili bir şeyler yumurtlayacaksın.
Sen de bir bakla bir yumurta. Ne alakası var şimdi? Ya bence siz Mehmet'le hala birbirinizi seviyorsunuz. Yani istersen Mehmet'le konuşabilirim. Mehmet beni acayip sever.
Sakın öyle bir şey yapmaya kalkma Suzi. Bu kararı beraber aldık. Arkadaş olmamız ikimizin de hayrına.
Bence Mehmet seni hala seviyor.
Suzi.
Tamam be tamam. Şerefe. Fato ve eski aşklarının şerefine.
Ay akşamdan ışıktır. Ay akşamdan ışıktır. Yaylalar yaylalar. Yaylalar yaylalar. Hücum!
Vallahi uşaklar inzibatlar dedi. Kriz mriz mi ne geçirmiş?
Nasıl kriz lan? Gece uyurken cinnet geçirip bizi yakmasın.
Allah Allah. Ya ne derdi var acaba bu garibanın ya?
Ne derdi olacak? Kaytarıyor işte.
Yok be abicim. Konuşurlarken duydum. İntihar falan etmeye kalkmış.
Öyle mi?
Hadi bakalım. İkinci arızamız eksikti.
Şikayetçi misin?
Yok be abi ya. Yani senden daha arıza olmasın ama. Bu da biraz psikopat çıktı diyorum.
He. Derdini bilmeden konuşuyorsunuz babacanlar. Mahallede sizin bu yaptığınıza dedikodu diyorlar.
Bakalım kapışacaklar mı?
Abi durduk yere neden kapışsınlar be ya?
Ben ne bileyim oğlum. Adamlar arıza neden mi lazım?
Merhaba.
Hoş geldin babacan.
Hoş bulduk.
Ben Hamza. Arıza Hamza diyor arkadaşlar.
Madem buraların arızası sensin, bana da manyak Ali desinler.
<laughs> Eyvallah.
Estağfurullah canım. Manyak arıyorsan çok. Sana sıra gelmez.
Kardeş, hoş geldin. Geçmiş olsun.
Eyvallah. Çabuk yayılıyor ha.
Abi elimizden bir şey gelirse.
Samimi olduğunuzun farkındayım. Ben de açık ve samimi konuşacağım. Bana yapabileceğiniz en büyük iyilik fazla bulaşmamanızdır. Yanlış anlamayın lütfen. Sizinle alakası yok. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. İyi geceler.
Oo, hoş geldin Levent. Sen de mi geldin Ahmet?
Geldim komutanım.
Geçin buyurun.
Dosyayı getirdim komutanım. Umarım acil bir durum yoktur.
Yok yok. Akşam bir bakayım dedim. Hadi gelsenize. Şurada olacaktı.
Komutanım, müsaade ederseniz Ahmet Başçavuş'la sahile inecektik.
Hı.
İnersiniz, inersiniz. Hadi 2 dakika gelin içeri hadi.
Ben rahatsız etmesem komutanım.
Gel dedim işte Ahmet hadi. Aa, geçin içeri. Ayaklarınızı silmeseniz de olur. Gelin gelin, çekinmeyin, geçin buyurun.
Aman efendim, kimler gelmiş kimler, hoş geldiniz.
İyi akşamlar yenge hanım, rahatsız ettik, kusura bakmayın.
Aşk olsun Ahmet, sen bizim evin yolunu bilir miydin?
Buyurun, oturun çocuklar.
Hanımınız nasıllar?
İyi, evde ev işleriyle uğraşıyor işte.
Ama çok gücendim doğrusu. Zeynep kızım geçen gün altın günüme gelmedi. Bizim Fırtına Üsteğmenimiz de gelmiş.
Aslında komutanımızın emrettiği dosyayı bırakmak için uğramıştık.
Ay hazır gelmişken bak seni biriyle tanıştırayım. Çok yakın bir ahbabımızın kızıdır. Bu bizim alayın medarı iftiharı Levent Üsteğmen. Bu da Akasya kızımız.
Merhaba hanımefendi.
Merhaba.
Akasya kızımız pek hamarattır. Bak kek yapıp getirmiş. Kalk kızım ikram et keki. Suzan sen de koş çayları getir hadi.
Tamam anne.
Hiç zahmet etmeyin. Biz hemen gidecektik.
Aa, olur mu hiç? Kızcağız elleriyle yaptı vallahi.
Aslında hazır kek Nevin teyze. Pastaneden aldım.
Bak şimdi. Utandı da ondan böyle söylüyor. Sesi de çok güzeldir Akasya kızımızın. Sevdiğiniz bir şarkı varsa söylesin.
Ya lütfen.
Söyle kızım söyle. Vallahi bilmediği şarkı yok kızımızın.
Nevin Hanım, size ve Muzaffer Albayıma karşı saygım sonsuz. Ancak beni anlamadığınızı düşünüyorum.
Biz kalksak daha iyi olacak galiba.
Ay kötü bir şey yapmıyoruz ki canım.
Kötü bir amacınızın olmadığını biliyorum. Ama yine de bu uğraşlar beni hem sıkıyor hem de utandırıyor. Kusura bakmayın hanımefendi. Konunun sizinle hiçbir alakası yok. Niyetim de sizi kırmak değildi. Komutanım izninizle.
İyi akşamlar çocuklar.
İyi akşamlar komutanım.
Buyurun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar yenge hanım.
İyi akşamlar.
Ben de müsaadenizle kalkayım artık Nevin teyze.
Dur canım, nereye gidiyorsun? Bak ne diyeceğim. Bekar bir asteğmen var. Kerim, atom mühendisi.
Aa, yeter artık ama Nevin.
Yok canım. Olmaz bir işi be. Yapma ya.
Hayır ne oluyor? Ya onu atıyorsun ne oluyor?
Şaka.
Şşş, çocuğum. Bırak arkadaşın çalışsın. Ders çalışana yılışık bile dokunmaz.
Bırak ilişme Ferit kardeş. Ne diyeyim ki? Döveceğim. Önce şu problemi bir çözeyim. Sonra onu da çözeceğim.
Oo, açtın kendini Arıza abim.
Bakıyorum eğitim hayatı seni kuzuya çevirdi.
Vallahi ben de Arıza'nın elinden bir kaza çıkacak. Vedat'a girişecek diye bekliyordum.
Geç kaldın Arıza abi.
Muhatap olmam babacanlar. Benim eğitimim müsaade etmez. Size hayırlı geceler. Benim nöbetim var.
Oo, bakıyorum sen de iyice boşladın bizi yani.
Ne uğraşacak bizimle? Hamza abim eğitimli bir insan artık.
Oğlum, cahil ile etme sohbet fıttırırsın. Cam ile alma taharet yırttırırsın.
Vay, ezildik Arıza abi ya.
Yıktın bizi.
Perişanız Arıza Hamza.
Neyse. Geçin dalganızı bakalım. Nöbetten sonra hesaplaşırız. Hayret.
Vay be. Adam gayretli oğlum. Saygı duyalım bence.
Vallahi ben bugün Aztek'le konuştum. Albay bir şey demezse önümüzdeki hafta ben de bak katılacağım derslere.
Ne yapacaksın diplomayı abi? Daha iyi mi klarnet çalacaksın? Ben kuru fasulye pilavı daha mı iyi yapacağım yani?
Okumuş olaydın en azından böyle cahil zühele laflar etmezdin.
Aferin Taka, aferin. Artık ortaokul mezununa bile kız vermiyorlar. Şaşkın.
Jumbo. Oğlum. Yoksa seni ilkokul mezunu olduğun için mi seçmediler komando? Olabilir yani. Pisi pisine kaçırmışsın oğlum sen komando olayını.
Ne ilgisi var be ya?
Tabii var oğlum. Eğitimli adamın askerliği de bir başka oluyor canım.
İlkokul mezunu adamı da komando yapacak değiller ya.
Hı. Sen var ya bu kafayla daha çok pişman olursun.
Şapar.
Hadi.
Aa, sen yapma bari Ahmet Başçavuşum ya.
Şşt, kim var orada? Dur vururum. Oğlum ben uzağı göremiyorum lan. Şşt, görmüyorum. Bak ses ver. Şşt. Oğlum in misin cin misin? Bak çalıyorum dedi. Bütün alayı toplarım başına senin.
Şşt, dur Hamza dur benim.
Sinyor.
Ya benim.
Babacan oğlum nedir bu iş ya?
Ya sorma. Şen gönlüm biraz macera aradı.
Yani iyi hoş da yakalanırsan şen gider yaslı gelirsin.
Biliyorum biliyorum. Yaptım işte bir çılgınlık. Oğlum canım sıkkın. Durumları biliyorsun.
Ya babacın oğlum arada bir neyse de alışkanlığa dönmesin ya. Görüyorsun benim halimi. Şafak ömür boyu.
Haklısın haklısın. Tamam yapmam bir daha.
İyi. Şş. Hadi git üstünü mü değişeceksin? Nerede ne yapacaksan yap. Kimse görmeden uza yatağına. Bana bak. Ne sen beni gördün ne de ben seni. Tamam.
Eyvallah Hamza.
Ulan körle yatan şaşı kalkarmış. Ya ben kötü mü örnek oluyorum çocuklara nedir? Kişi! Kim var orada? Oğlum uzağı göremiyorum. Karanlık. Ulan tertip. Hayretmiş.
Ne oluyor ya? Nerede bu millet? Ne yaptınız oğlum? Bu ne hal lan?
Önemli değil. General olduk sadece.
Ne diyorsun oğlum? İyice yemiş bu aklını badiler.
Doğru konuş komutanınla.
Ya ne diyorsunuz siz ya?
Sana pişman olacağım demiştim Jumbo. <laughs> Bak ben ortaokulu bitirdim ve harbiden general oldum.
Tabii sadece general değil, aynı zamanda komandoyuz. Özel görevler falan filan için. Hepimiz olduk, bir sen olamadın. Hayretmiş.
Olur mu ya? Çok saçma abi.
Abi denmez komutana. Cahilsin. Hiçbir şey anlamıyorsun.
Bak hala oturuyor karşımda.
Ne bu postalların hali? İn aşağı! Ben sana dün ne dedim? Ha? Postallar pırıl pırıl olacaktı. Baktığım zaman tıraş olacağım demedim mi? Ha?
Tembel.
Şişman.
Cahil.
İri. Siko. Aferin asker. İlkokul mezunu cahil mail ama böyle angarya işlerde işe yarıyor. Bunu kullanalım hep.
Hadi çabuk ol. Önce operasyona gideceğiz. Oradan da kızlar bekliyor parti için.
Yapmayın badiler. Ben arkadaşınızım ya. Ben de geleyim ne olur.
Şş, alakan olmaz. Biz hepimiz generaliz. Sen ilkokul mezunu bir ersin.
Ayrı dünyaların insanıyız yani.
Bırak, bırak, bırak şunu. Mıymıntı adam. Rugan terliklerimi al eline. Parlat. Ver. Rugan dediğin ayna gibi olur. Böyle bakınca kendini görürsün. Ben göremiyorum. Sen görüyor musun Arıza?
Hani nerede be? Flu! Flu! Flu!
Asker!
Emret komutanım.
Rahat Cumbo'cum, rahat.
Ben de geleceğim derslere. Ortaokul diplomasını almaya.
Cumbo'cum. Bak senin bir tarafın açıkta kalmış. Gaz çıkarıyorsun.
Uyandım ben. Sayıklamıyorum. Sabah ilk iş Aztek'le konuşup derslere girip diplomayı alacağım.
Tamam. Alırsın diplomanı. Oğlum hele bir sabah şeriflerin hayır olsun. Alırız. Yat uyu hadi.
Oh.